Ah anam. Of. Ah.
Hiç hiç ahlayıp oflama, ananı da bu işe karıştırma. Ben diyeyim sana bak. <laughs> Yapmayacaktın, arkamdan iş çevirmeyecektin.
Tövbe ağam. Vallahi dünürünüz diye ben sadece Kamile Hanım'a yardımcı oldum o kadar.
Ama Allah için iyi de oldu biliyor musun? Yani sayende spor yapmış oldum. Spor ruhun gıdasıdır demişler, öyle değil mi?
Öyle mi? Ben onu müzik sanıyordum.
<laughs> İlahi gelin ne dedi ya?
Yani spor da müzik de sonunda ruhun gıdasıdır. Yani insanı rahatlatır diye biliyorum kendim olan ben yani. Ama sen de öyle karşımda ah oh yap durma. De haydi git doktora göster kendini de rahatlat sen de birazcık.
Hemen ağam.
Oh oh.
Oh, oh vallahi ben de rahatladım ha.
Ama ben hiç rahatlayamadım Kamilla. Bana hala bir açıklama yapmadın, farkında mısın?
Ama neye açıklayayım kocacığım ya? Gördüğün gibi gidemedim işte. Ama sen beni gitsen istedim, hepsi o kadar. Seni seviyorum Kamil ben ha.
Neler duyuyorum Kamelyalı Hanım. Beni bir cimrikler misiniz? Yani kamelyalarından böyle laflar duymak inanamıyorum.
Alan Kalender, ben her zaman kocama güzel sözler söylerim be. Bella sen söyle, yalan mı yavrum?
Öyle mi? Bilmem.
Gülmeyin be, neye gülüyorsunuz? Haydi izleyin bakayım beni, haydi. Kamil'im. Seviyorum lan. Seviyorum lan.
Kamilla, beni utandırıyorsun ama.
Utanma kocacığım, utanma. Ben senin o güzel elmacık yanaklarını, uzun kirpiklerini, kuş kakası gözünü, ağzını, burnunu, yüzünü, gözünü, her yerini çok seviyorum.
Tövbe estağfurullah ya. Ben de seni çok seviyorum karım. Hem de çok.
Bırak be. Sevseydin sen benim arkamdan gelir.
Ama, ama...
Hiçbir suç cezasız kalamaz. Bunun cezasını çekeceksin.
Hoş geldin Kamilla.
Aşkım, anneme hep içirsek mi, ne yapsak?
Oh. Şu anda benden mutlu kimse olamaz vallahi. Bir yanımda güzel karım Kamilla'm, karşımda dünürüm, kardeşim. Kızımla damadım da çok mutlu. Yahu daha ne olsun, bundan iyisi Şam'da kayısı.
Aman fazla konuşma, nazar değmesin benim dünürüm. Evet, herkes de mutluysa o zaman ne yapak? Susak ve manzaranın tadına bakak. Ana, ya ben sizin böyle önünüze geçtim, arkamı dönmüş gibi oldum, manzaranızı kestim. E de hadi sizi şöyle locaya alayım da orada beraber seyredek. Buyurun, buyurun.
Ben de seni alayım locaya.
O neydi kız?
Ne neydi?
Bakın, bakın bak bak bak. Bak orada, orada.
Aa! Cici annem değil mi o dünürüm? Abu! Vallahi da billahi da o. Melek olmuş uçuyor kendisi. Görüyor musunuz?
<laughs> Ne tatlı kadın. Maşallah.
Güle güle cici anne. Güle güle.
Ay ne güzel uçuyor kadın. Gitti.
Gülmeyen kaderin, dermansız dertlerin, acının kederin sahibi benim. En acı sözlerin, hem bakan gözlerin, riyakar yüzlerin hedefi benim. Her zaman yalnızlık yoldaşım oldu. Her gece kadehler sırdaşım oldu. Gönlüm kahroldu.
Ümitler, hayaller bir bir kayboldu. Bu koskoca dünya bana dar oldu, yaşanmaz oldu. Hayat yolunda oldum divane, gönlüm bir serhoş, dünya meyhane. Hayat yolunda oldum divane, gönlüm bir serhoş, dünya meyhane. Hayat yolunda oldum divane, gönlüm bir serhoş, dünya meyhane. Hayat yolunda oldum divane, gönlüm bir serhoş, dünya meyhane. Feleğin zulmünden, ellerin dilinden, bir zalim yüzünden harcanmışım ben. Dert dolu yılların, dikenli yolların, vefasız kulların kurbanıyım ben. Her zaman yalnızlık yoldaşım oldu, her gece kadehler sırdaşım oldu, gönlüm kahroldu. Ümitler, hayaller bir bir kayboldu. Bu koskoca dünya bana dar oldu, yaşanmaz oldu. Hayat yolunda oldum divane, gönlüm bir serhoş, dünya meyhane. Hayat yolunda oldum divane, gönlüm bir serhoş, dünya meyhane, dünya meyhane.
Bravo!
Bravo!
Bravo! Bravo!
Dünürüm hakikaten harikasın. Ağzına sağlık. Nefis okudun yahu.
Ya bu var ya, çok sevdiğim bir sanatçının çok değerli bir eseridir. Bak onu diyeyim.
Kimmiş o, ver bakayım. Aa, Mustafa Avkıran. Oyuncu değil mi bu ya?
Ben sana demiştim dünürüm, içeride bir kalender daha var diye. Ne? Ya!
Ne oluyor ya?
Bana dokunmayın. Kimse bana dokunmasın, öpeceğim ben bir kere. Ay yok Kalender'ım, ben seni niye öpeyim be? Aa, Asude kız hoş geldin. Sen ne ara geldin? Gel öpeyim yavrum. Oh, çok özlemişim ben Asude'yi vallahi billahi.
Eyvah, annem yine halamı sardı.
Hoş geldin Asude kız, hala çok güzelsin sen ha. Hiç iyi bir şey değil bu bak.
Haklısın. Güzellik başa bela.
Tabii biliyorum, ben bunu çok iyi biliyorum. <laughs> Kız gel öpeyim, bir daha öpeyim seni. Ne kadar özlemişim. İyi ki geldin. Hoş geldin bizim evimize be. Ay dur öpeyim ben bir daha öpeyim. Öpeceğim.
Ya tamam rahat bırak kızı, gel sen.
Durmadan öpeceğim.
Tamam tamam bırak, rahat bırak. Allah Allah.
Yine gelir öperim ben seni bir ara.
Lan sen beni öp yahu.
<laughs> Tamam seni de öpeceğim tamam. Oh. Ay.
Çok güzel, ağzına sağlık abi.
Ay bir daha vallahi bir daha istiyoruz.
Vallahi mı?
Evet bir tane daha.
Devam devam hadi devam.
Dünürüm, ben kalender meşrebime girek mi?
Direkt hadi yürü.
Cemil, A K K, çal bakalım bir kalender meşrebim.
Hemen al.
Ben kalender meşrebim, güzel çirkin aramam. Gönlüme bir eğlence isterim olsun. İğneleri şahbaz, gerdanı beyaz, biraz da nazlı olsun. Yan bakışı yaksın, cilvesi yıksın. Ol.